İş hayatında çok başarılı olmak, işte kariyer yapmak için çok mücadele ettiler. Fakat bu süreçte biraz kendi kadınlıklarını nasıl diyeyim, ötelediler. Böyle olunca erkekler de biraz daha hani çekinik olmaya başladılar. Çünkü kadınlar aslında çok hırslıdır. Neden? Sebebi de şu. Kadınlar erkeklerden <laughs> daha hırslıdır. Çünkü kadınlarda rahim vardır. Rahim enerjisi vardır. Düşünün yani kadın dünyaya insan getirir. O kadar güçlüdür kadın. O yüzden kadınların hırsı çok yüksektir. Kadınlar bir şeyi kafaya taktıkları zaman <laughs> o yani sonuna kadar hani böyle giderler ve her yolu denerler. Öyle olduğu için de tabii erkekler biraz kendilerini geriye çektiler. İşte o dengenin sağlanması gerek çünkü hayatta bir eril ve dişil dengesi var. Dolayısıyla ne yapıyorlar peki erkekler böyle olunca? Çünkü hakikaten kadınların eril enerjisi çok yükseldi. Bu eril enerjinin yükselmesi de bir taraftan ruhsal uyanışla da alakalıdır. Bununla ilgili de videolar yapmıştım. Yani kadının erilleşmesi onun ruhsal olarak da güçlenmesi demektir. Çünkü tekamül eril bir şeydir ve kadın tekamül ettiğinde Rahman enerjisine daha çok yaklaşır. Ama bu tekamülün hani ortaları, başlarıdır. Çünkü bilhassa ortaları diyelim. Çünkü tekamülün sonlarına doğru kişi yeniden o dişil enerjiyi yakalar ve bunu dengeler. Eril ve dişil dengesini yakalar tekamülün daha üst aşamalarında. Şimdi yani o zaman demek ki kadınlara çok iş düşüyor. Kadınların o dengeyi iyi ayarlaması lazım. Bunu yapacak olan kadınlar. Yani erkeği yönlendirecek ve erkeğe eril olmayı, kendine de kadın olmayı öğretecek olan kadınlar. Kadın şöyle bir varlık, kraliçe arı gibi. Kraliçe arı bulunduğu mekanı asla terk etmez. Fakat emrinde çalışan milyonlarca arı vardır. Ve arılar gelip oraya bal özlerini peteğe bırakırlar. Kraliçe arı da orayı korur, kollar. Aslında kadın böyle bir şey. Yani kadın oturduğu yerden bile birçok şeyi yapar. İlla ki koşması, zıplaması, atlaması gerekmiyor yani kadının.
Bunu hani tabii bunu psikolojik olarak hani anlamamız lazım. Ruhsal olarak anlamamız lazım. Günümüzde bu ne zamandır böyle? Bilhassa 1970'lerle beraber kadınların eril enerjisinin giderek yükseldiğini görüyoruz toplumsal olarak. Ve günümüzde artık bu bizim gerçeğimiz haline geldi, değil mi? İlişkilerimize de bu şekilde yansıyor. Yani kadın hep yükselmek istiyor, hep kariyer yapmak istiyor. Bir erkeğin yaptığı her şeyi yapmak istiyor. Ama ne kadar mutlu? İşte onu lütfen sorun kendinize, bunu izleyen hanımlar. Ve dolayısıyla onun bu eril veçesi her türlü ilişkisine yansıyor. Mesela en başta aile ilişkilerine. Bakın şöyle bir, hem kendinize bakın hem de etrafınıza bakın. Bugün ailelerini yöneten, ailelerine önderlik edenler çoğunlukla kadınlar. Kendi öz ailelerine, yani anne baba, kardeş ailesine. Bakın, maddi olarak da destekliyorlar ailelerini, onların akıl hocası oluyorlar, onları yönlendiriyorlar. Birçok kadın kardeşini okutuyor. İşte anne babasına maddi manevi destek oluyor. En başta oraya bakın. Oysa ki bir erkek kardeşiniz varsa, değil mi? Ona devretmeniz lazım bu işi. Çünkü enerjiler böyle dengeli çalışır. Bir kadının hayattan zevk alması bir erkekten daha önemlidir. Dedik ya, kadında rahim vardır. Kadın bir insan dünyaya getirecek kadar yaratıcıdır. Eğer kadın kendisini yenileyemezse, deşarj edemezse, işte hayattan yeteri kadar beslenemezse, sanatla, doğayla, dinlenerek, bilgiyle vesaire beslenemezse kadın, işte o rahim enerjisinden dolayı enerjisi tükenir ve onun bu kötü enerjisi, yani negatif anlamda söylüyorum bunu, çok fazla elektrik yüklenir. O yüzden etrafını da besleyemez. Etrafına da veremez. Daha çok da erilleşir dolayısıyla. Yani bir kadın o yüzden kendine çok iyi bakmalıdır. Kendine çok zaman ayırmalıdır.
Bu anlamda kendini bir erkekle asla kıyaslamamalı. Bu ne demek? Mesela kadın erkek ilişkileri açısından yaklaşırsak demek ki bir kadının bir erkekten daha çok dinlenmeye ihtiyacı var. Kendine vakit ayırmaya, kendine bakmaya, kendini beslemeye, maddi manevi. Demek ki bir kadının daha çok ihtiyacı var. Çünkü bir kadın ne kadar kendini besler ve ne kadar hani o elektriğini boşaltırsa etrafına da o kadar verici olur. Kraliçe arı gibi. Yani etrafına da bolluk ve bereket saçar bir kadın. O yüzden erkeklerin yaptığı her şeye zıplamamak lazım. İşte erkeklerin yaptığı her şeye heveslenmemek lazım ve kariyer hayatında da kendini onunla aynı konuma sokmamak lazım. Bu anlamda tabii ki. Yoksa statüler, roller bakımından, haklar bakımından her yerde eşitiz. Her yerde eşitiz. Mesela şunu söyleyeyim. Bir erkek bir işi bir kadından daha yavaş yapar. Ama bir kadın hem daha çabuk yapar hem de o konuyu birçok yerden de böyle alıp destekler. Hani daha yaratıcı bir çalışma ortaya koyar. O yüzden kadınların daha çok zamanında vardır ve olmalıdır. Bu anlamda erkeklerle rekabet etmemek lazım diye düşünüyorum. Diğer taraftan <clears throat> kadının bu rahim enerjisi dedik. Peki erkeklerde nasıl oluyor durum? Şimdi kadın, şunu söylemiştim, pardon. Erilleşen bir kadın ailenin lideri haline geliyor. Diğer taraftan karşı cinsle ilişkilere, oraya da bir bakın. Hem kendinizi sorgulayın, hem etrafınızı gözlemleyin. Genelde kadınlar ilişkilerden muzdaripler. Nitekim boşanma oranları çok yükselmiş tüm dünyada. Ve evlilik tercih edilmeyebilir, o ayrı konu, ama kadının da ilişkiler söz konusu olduğunda da kadın genelde daha öncü, lider. Yani ilişkiyi başlatan, sürdüren, işte ilişkiyi maddi manevi besleyen, ilişkinin ya da evliliğin önderi, lideri hep kadın. Çünkü orada da erilleşiyor ve o daha eril olduğu için de karşısındaki erkek kendini daha geriye çekiyor. Atılgan olmak istemiyor bu sefer. Çünkü dengelenmesi lazım enerjinin. Peki ne yapmak lazım? Olması gereken ne? Şimdi dedim ya, aslında kadın kendini hep beslemeli, enerjisini yükseltmeli. Zaten o zaman etrafını ister istemez besleyecek.
Ve hayatının önceliği, bir kadının hayatının önceliği kendisi olmalı. Yani kraliçe arıyı düşünün. Kraliçe arı oturur orada bekler ama işçi arılar sürekli gelir ve onu besler. Dünyanın düzeni, dengesi böyle biraz. Kadının hayatı kendi etrafında dönmeli ve kadının önceliği her zaman kendisi olmalı. İşte o zaman etrafına da güzellik saçıyor kadın. Bereket saçıyor. Dolayısıyla kadın ne anne babasına, ne kardeşlerine, ne de hayatındaki erkeğe annelik yapmamalı. Onların bakım sorumluluğunu üstlenmemeli. Maddi sorumluluğunu üstlenmemeli. Elbette yardım ederiz, ediyoruz, edeceğiz. Yardım başka. Ama o sorumluluğu almaktan bahsediyorum. Yani yemek yaparsınız, evet, ama işte sürekli eşinizin sağlığını düşünüp sürekli onu yapsam, bunu yapsam, zaten onu seviyor, ay bunu yemez. Sürekli kafanız bununla meşgul olursa kendinizi ihmal edersiniz ve eşinize annelik yapmaya başlarsınız. Bu kendi aileniz için de söz konusu. Aman kardeşime, abime, ay şöyle vereyim, şunu tavsiye edeyim, ay şu eğitime gitsin, bak kendini geliştirsin, ay onun paraya mı ihtiyacı var? Bunları yapmayın. Zaten onlar ihtiyaçları olduğunda size geliyorlar. İnsanları doğru yere oturtmak. İşte annenizi, babanızı bir tarafa alın, ailenizi, kardeşlerinizi diğer tarafa, eşinizi, işte diğer tarafa iş çevrenizi vesaire. Ama her zaman hayatın merkezi siz olun kadınlar. Yani kadın böyle bir şey olmalı. Siz hayatınızdaki insana annelik yaptığınız zaman siz artık kadın erkek olmuyorsunuz, anne çocuk oluyorsunuz. Değil mi? Bunları kesmek lazım. O yüzden de bir kadın sürekli karşısındaki erkeği düşünmemeli. Yani bütün gün beni arayacak mı, aramadı, ne zaman arayacak? İşte ay ben ona mesaj atayım, niye cevap vermedi?
Hayatla flört etmeli kadın. Çünkü kadın bir ışıktır, bir güneştir, bir parıltıdır. Etrafını ışıldatır yani. O yüzden o ışığının yanması için de kendini beslemesi ve hayatın önceliği olarak kendini yerleştirmesi gerekir. İşte bu aile için de söz konusu. Sürekli ay ablam şöyle, ay kardeşim dur onlara akıl vereyim, niye öyle yaptılar? Sürekli bunlarla uğraşmak. Evet, siz ailenizde en çok para kazanan kadın olabilirsiniz. Hani birey olabilirsiniz bir kadın olarak. En başarılı kişi de olabilirsiniz. Ama bu sizin ailenize annelik, babalık yapacağınız anlamına gelmiyor. O zaman kendi parıltınızı kaybedersiniz. Ne hayattan beslenebilirsiniz, ne hayattan zevk alırsınız, ne de ilişkilerinizden tatmin olursunuz.